Po Sosyal Lig'de on beşinci hafta kadro önerisi videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Herkese merhabalar. Videomuza e, hemen futbol kahiniyle başlayalım. Çok sizleri fazla zamanınızı almadan ben zaten daha önceden e, belirlemiştim seçenekleri. Böyle gördüğünüz gibi. Hemen kadromuza geçelim. Kaleden başlayalım. Bu haftaki tercihlerim e, kale ve defans tamamı Göztepe'den oluşacak. Bu şekilde e, belirteyim. Şuradan hemen Göztepe'yi seçelim. Kaleye İrfan Can. Defansa Arsanagiç, Berkan Emir ve Murat Pauli. Hemen şuradan bakalım. Ha, burada Murat Pauli. Defans ve kale bu şekilde. Sistemimiz üç beş iki zaten. Orta alana geçelim. Orta beşlide ilk tercihimiz eğer e, ne olursa olsun geçen hafta kötü bir performans demeyelim de yani ilk on birde başlamadı ama sonradan girdiğinde de katkısı vermeye çalıştı ama biliyoruz Kerem'in performansı oldukça yüksek. Taraflı tarafsız herkes beğeniyor zaten kendisini. Bu hafta yine tercih ediyoruz. İkinci orta saha Fenerbahçe'den İrfan Can. Geçen hafta iyi bir performans ortaya koydu. Asistini de yaptı. Yapmaya da devam edecek bence. Bu haftaki maçları da e, onlar için yine bir dönüm maçı olacak. Geçen hafta da öyleydi. Fenerbahçe için, Galatasaray için, Beşiktaş için çok sürpriz sonuçlar e, oldu geçen hafta. Üçüncü orta sahaya geçelim hemen. Üçüncü orta sahamız Antalya'nın tecrübeli orta sahası Güray. Dördüncü orta sahamız e, sahalara döndüğünden beri tercih ettiğimiz Abdülkadir Ömür. Daha önceki haftalarda da yine tercih ettik. Son üç haftadır da gol, asist ve katkılarıyla devam ediyor. Bakasetas'ı sakatlığında adeta onu aratmadı. Çok iyi bir e, grafik çizdi Abdülkadir. Beşinci orta sahamız Giresun'da penaltıdan da olsa golünü e, atan ve katkıda bulunan Diabate. Bu hafta da kazanmak için oynayacaklar. Alt sıralardan biraz daha uzaklaşmak için rakipleri her ne kadar zor da olsa, zorlu bir rakip de olsa e, muhtemelen Giresun'da topar, toparlanmasını devam ettirecek ve çıkışını sürdürecektir. İleri ikili de Fenerbahçe'nin yine e, Valencia'nın yokluğunda gollerini atan Serdar Dursun'u tercih ediyorum bu hafta. Ve yine önceki haftalarda da yine tercih ettiğimiz Trabzonspor'un Golcü oyuncusu Jalni golünü atıyor, asistini yapıyor. Çok iyi bir forvet. E, bütçemiz yüz dört nokta yirmi beş milyon. Yedeğe de oyuncu koyacağız. Yedeklerde kaleci tercihimiz Uğurcan. Geçen hafta sahalara döndü. Uğurcan iyi, iyi bir kaleci. Defansı boş geçiyorum arkadaşlar. Bütçeme göre e, tercih edeceğim. O yüzden orta sahaya Konyaspor'dan Serdar Gürler'i tercih ediyoruz. Forvet'e de e, ilk haftalarda aslında beğendiğim, e, sonraki haftalarda bayağı bir süre e, durgun olan ama geçen hafta tekrar çıkış yakalayan e, İbrahim'e Balde Giresunspor'dan. Bunu sürpriz olarak yazıyorum. Zaten Giresun'un fazlasıyla zorlayacağını düşünüyorum bu hafta. O yüzden kendisini de tercih ettik. yüz dört nokta yirmi beş milyon bütçenin tamamını kullandık. Kadromuz bu şekilde. Umarım yüksek puanlar alırsınız. Geçen hafta çünkü çoğumuz bayağı bir hüsrana uğradık. Sonuçlardan dolayı, alınan sonuçlardan dolayı. Umarım bu hafta yüksek puan alırız. Hep birlikte ilk yüze gireriz arkadaşlar. Malum Türkiye'deki şartlar iyice kötüye gidiyor. Bari buralardan bir şeyler kapalım. Hepinize iyi seyirler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorum ve like atmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. İyi seyirler.